Yeni haftadan herkese selamlarımızı, saygılarımızı, sağlıklı günler dileklerimizi ileterek başlayalım efendim. Ee, bugün yine çok değerli bir siyasetçimizle birlikteyiz. Birazcık olaylara e, Ulusal Birlik Partisi penceresinden bakmaya çalışacağız. Tabii yirmi Temmuz yaklaşıyor. Ee, bizim için on beş Kasım yirmi Temmuz iki önemli, çok tarihi olay. Türkiye'den e, yine en üst düzey konukları bekliyoruz. Hatta yirmi Temmuz için Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın gelip Ercan'ı açmasını bekliyoruz. E, bütün bu gelişmeler e, önemli, e, yine tarihe not düşürecek e, kapasiteye sahip gelişmeleri hepsini konuşacağız. E, hemen programın başında hem tanıtalım hem sorumuza da geçelim. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Gazimağusa Milletvekili Sayın Oğuzhan Hasipoğlu canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Sayın Genel Başkan'dan sonra tabii ki yetkili kurullar, Sayın Genel Başkan e, yetkili kurullardan sonra en yetkili isim sizsiniz. Bir ara seçim geride kaldı. Çok kısaca okudum hafta sonu e, bir takım e, açıklamalarınızı. Ben bulmuşken de sormak isterim. E, ara seçim geride kaldı. E, elbette Ulusal Birlik Partisi bunu kendi içine değerlendiriyor. E, ve bundan sonrasıyla ilgili atılacak adımlar pek çok nokta tartışılıyor ama genel sekreter bulmuşken de soralım. Biz mesaj, biz de mesajı aldık dediniz. Nedir aldığınız mesaj? Bunu konuşalım. Kısaca bu ara seçim konuşmak isterim.
Evet. Aslında tüm siyasete, tüm siyasal partilere bu mesaj.
Evet.
Ulusal Birlik Partisi de tabii ki kendi payına e, düşeni burada aldı. E, tabii ki bu seçimi kazanmak isterdik. Ama bu seçime girmeden önce e, hukukun üstünlüğü ve demokrasinin gereği biz bu seçimi gerçekleştirdik ve tarihte ilk kez böyle bir seçim oldu. Yani ada geneli tek vekillik için e, bir seçim oldu.
Evet.
Tabii ki bu kadar düşük bir katılımı da beklemiyorduk. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti siyasi tarihinde yüzde yirmi dokuz nokta sekizlik bir katılım olmamıştır. Dolayısıyla biz bu iki ilkeyi gözetirken, yani demokrasi, hukukun üstünlüğü ama bu katılım oranının azlığı, ada geneli yaparken de şunu murad etmiştik. İşte bizler karmasıyla, parti mührüyle elli bin civarında seçilen vekilleriz.
Evet.
Ulusal Birlik Partisi için konuşayım. Ama şimdi Onun yarısı kadar oy alan bir arkadaşımız e, vekil seçilmiş. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Onun meşruluğunu sorgulamıyorum ben burada ama murad ettiğimiz olmadı. E, tek bir ilçede yapardık o zaman. Diğer seçilen vekillerle aynı statüde ve aynı şekilde, aynı oranda seçilsin diye, orada bir eşitsizlik olmasın diye aynı zamanda bunu murad etmiştik. Ama o anlamda istediğimiz amaca ulaşamadık.
Evet.
Her şeye rağmen yine de demokrasimizin ve anayasamızın ihlal edilmemesi anlamında, hukukun üstünlüğü anlamında bu iki önemli, değerli ilkeyi gözetmiş olduk. Tabii ki ifade ettiğiniz gibi yetkili kurullarımızda tabii ki bu seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Ama e, ana muhalefetin de iddia ettiği gibi işte bir değişim başlatıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. yüzde yirmi dokuzluk bir katılımla böyle bir değişimden zaten bahsetmemiz mümkün değildir. Bizim hep söylediğimiz, bizim ülkemizin istikrara ihtiyacı var. Bizim ülkemizin istikrarlı hükümetlere ihtiyacı var. Bakın iki binden tutacak olursak yirmi üç yılda on dokuz hükümet değişmiş.
Evet.
Bu dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir oran olamaz. Bir yıldır da Sayın Başbakanımız Ünal Üstel'in başkanlığında istikrarlı bir şekilde icraatlarımıza devam ediyoruz. Yeni dönemde de zaten bu icraatların müjdesini Sayın Başbakan'ın son Ankara ziyaretinde Türkiye Cumhuriyeti Başkan Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'la yaptığı görüşmede sonucu yapılan açıklamalarda bunları görüyoruz zaten. Ülkemizin esas aldığı mesaj, siyasetin aldığı mesaj, biz seçimlerden usandık olmuştur aslında.
Bu, şimdi e, tabii bundan sonrası için e, artık bir Cumhurbaşkanlığı seçimi, yani ilk etapta var. Ama tabii e, <clears throat> siz e, ana muhalefetin ortaya koyduğu, biz bu seçimi kazanırsak aslında erken genel seçimine de bir güçlü sinyal veriyor kamuoyu, halk veriyor diye bir açılım, bir e, söylem geliştirdi. Bu konuyla sizin bakış açınızı, ana yani bu konuyla ilgili en en geniş kitleye sahip parti olarak ne söylemek istersiniz?
Şimdi yerel seçimler için de aynı şeyi söylemişti ee, ana muhalefet ki yerel seçimlerde daha büyük bir sinerji vardı.
Evet.
Ee, orada yüzde kırk birlik bir oy oranımız vardı. Ee, yine birinci parti çıktık. Yine belediye meclislerinde en fazla meclis üyesini çıkaran parti olmuştuk biz. Ee, e şimdi yapılan tek vekillik seçiminin sinerjisi ve oranı zaten kıyas edilemez. Katılım oranı da kıyas edilemez. Dolayısıyla hani böyle bir yeni dönem başlatıyoruz da bu bir vekilliği kazandık yüzde yirmi dokuzluk katılımla böyle bir söylemin zaten kabul etmemiz mümkün değildir. Erken seçime gidersek hani ben şunu da sorarım. Yani ne yapacaklar? Yani erken seçime gittik. Cumhuriyetçi Türk Partisi iktidar oldu.
Euro'ya mı geçebilecekler? Sayın Tufan Erhürman yaklaşık iki senelik başbakanlığı döneminde en son ben tünelin ucunda ışık göremiyorum dedi. Döviz krizi de vardı, başka krizler de vardı ve başbakanlığı bıraktı. Yani tünelin ucunda ışık göremiyorum diyerek bıraktı. Yani şimdi bugün devretsek anahtarları, Cumhuriyetçi Türk Partisi ne yapacak? Tek bir söylemleri var. İşte Euro'ya geçeceğiz. Onun da nasıl realize olacağını ben düşünemiyorum. Hani Avrupa Birliği içerisinde değiliz. Avrupa Birliği'ne entegre değiliz. E işte geçenlerde Avrupa Birliği'ne gittik Brüksel'e.
Evet.
E, Türkçenin resmi Avrupa dil olması konusunda Sayın Kızılyürek bile başarılı olamadı isyanlarda. Bizi Avrupa Birliği nasıl içerisine entegre edecek? Dilimizi dahi kabul etmezken ki biliyorsunuz bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nda resmi dillerden biridir. Bizi nasıl Euro sistemine alacak? Ben bunu merak ediyorum. Ama onun dışında Sayın Başbakanımızın zaten Türkiye dönüşü yaptığı açıklamalar önemli.
Evet.
Ee, ihtiyaç e, duyulacak bütün yeni okulların yapılması, yarım kalan tüm yol projelerinin tamamlanması, beş yüz yataklı yeni Lefkoşa Hastanesi'nin e, inşaatına başlanması, e, Girne ve Güzelyurt Hastanelerinin tamamlanması, sosyal konut projeleri ki çok önemli. E, en son yine Ulusal Birlik Partisi yapmış sosyal konut projelerini otuz yıl önce ve Maraş'la başlıyoruz. E, gençlerimize, ev sahibi olmayan vatandaşlarımıza avantajlı kredi imkanı sunuyoruz. yüzde bir faiz, e, on iki yıl vadeli ki yine tarihte görülmemiştir. E, dövizin menfi etkilerini bertaraf etmek için e, adımlar atılmaya devam ediyor. E, özellikle temel gıda maddelerinde K D V sıfırlaması yönüne gidildi. Tabii ki en önemlisi asrın e, projesi su ve elektrik enterkonnekte proje ki bu dört yıllık geri kalan dönemimizde e, bunu da gerçekleştireceğiz. Şimdi e, bütün bunları alt alta koyduğunuz zaman bizi iki bin yirmi yedi yılında halkımızın değerlendirmesi gerekir. Biz Ulusal Birlik Partisi olarak, Ulusal Birlik Partisi'nin başındaki hükümet olarak bu verdiğimiz sözleri iki bin yirmi yedi yılında geldiğinde gerçekleştiremezsek o zaman halkımız bize sandıktan notunu verir.
Evet.
Ama o süreye kadar ülkemizin ihtiyacı olan erken seçimler değil, istikrarlı hükümetlerdir. Ki e, Sayın Başbakan da e, yaptığı görüşme sonucunda yaptığı açıklamalarla bu müjdeyi veriyor.
Evet.
Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları çok önemli.
Onu soracaktım.
Artık bütün projelere biz bir takvim koyduk diyor. Bakın Ercan Havaalanı yirmi Temmuz'da açılıyor.
dört yüz milyon euro yatırımlık aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için asrın projelerinden biri bu da. on milyon yolcu kapasitesine ulaşacak. Ben havaalanı gezdim, gördüm. yirmi Temmuz'dan sonra inşallah tüm halkımız da görecek bu yapılan yatırımın ne kadar ülkemiz için önemli olduğunu. Bu da hükümetimizin en önemli e, başarılarından e, biri olacak diye düşünüyorum. Ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bize verdiği mesaj, Sayın Cevdet Yılmaz'a buradan teşekkürlerimi iletiyorum. E, Cumhurbaşkanı'na, Türkiye Cumhurbaşkanı'na teşekkürlerimi iletiyorum. Burada verdikleri mesaj aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kendi kendine yetebilen, üreten, ekonomik anlamda kendi ayakları üzerinde duran bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti öngörüyoruz Türkiye'nin yeni yüzyılında.
Evet.
Bakın bu çok önemli bir mesajdır. Türkiye'nin yeni yüzyılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hem ekonomik anlamda içte hem de uluslararası anlamda dış politikada, uluslararası alanda hak ettiği yeri alması için verdiğimiz bu mücadelede Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ni arkamızda bu denli güçlü hissetmemiz bizler için son derece önemliydi diye düşünüyorum.
<clears throat> Şimdi <clears throat> tabii ki <coughs> özür dilerim. Bu yılki yirmi Temmuz özellikle Ercan e, dokunuşuyla bir, bir, kez, bir kez daha anlam, e, farklı bir anlam kazanıyor. Yani Ercan uzun dönem bir tartışılan, hatta siyaseti, siyaseti de yıpratan bir konu oldu e, bizde. E, bu noktada tabii Ercan'la birlikte o gün Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyaretinde, yani e, göreve yeniden seçilmesi ardından e, çok ince bir mesaj vardı içerisinde. E, yani doğrudan uçuş belki olur mu diye soru işaretleri var. Yani belki bir yakın zamanda doğrudan uçuş. Doğrudan uçuş olur mu olmaz mı? Ama doğrudan uçuşla birlikte bizi dış dünyaya açan e, pencereleri zorlamamız gerektiği bir süreç e, var önümüzde. E, bu noktada tabii gel gelelim yine Kıbrıs sorunuyla ilgili ya da Kıbrıs sorununun çözümsüzlüğüyle ilgili e, bir takım e, her zamanki gibi argümanlar önümüze konuyor. E, Sayın Tahsin Ertuğruloğlu Cuma günü burada konuğumdu. E, hüsrana uğrayacaklar dedi. Yani Türkiye'nin Kıbrıs politikasının değişmesini bekleyenler hüsrana uğrayacak diye. E, Kıbrıs, Türkiye'nin Kıbrıs politikasında bir kalıcı bir değişim öngörülmüyor yakın dönemde. E, bu noktada tabii Sayın Erdoğan'ın Biden'la bir telefon görüşmesi oldu. Orada Türkiye'nin A B üyelik süreciyle ilgili bir takım ifadeler var. Sizin e, geçtiğimiz günde mecliste, meclisin e, az önce kamera e, başlamadan da biraz konuştuk. Yani meclisin bir takım e, girişimleri var. E, yine Brüksel'de belli noktalarda. Yakın dönemi yirmi Temmuz penceresinden yirmi Temmuz'da verilecek olan mesajlarla birlikte yakın dönemde diplomatik açıdan nedir e, öngörünüz Oğuzhan Bey? Siz bu işlerde biraz kafa yoran birisiniz.
Evet, tabii ki Güçlü Türkiye, güçlü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demek.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, ekonomik anlamda e, güçlü olması viz ve vizyonu çok önemli. Hani işte yeni Cumhurbaşkanı yerleşkesi, yeni meclis, yeni havaalanı, işte suyun artık Mesarya Ovası'na gelecek olması, Mağusa'ya ulaşacak olması, bütün bunlar çok ciddi projeler. Enterkonnekte sistemle elektriğin gelecek olması, bunlar da çok önemli.
Evet.
Ama bunun yanında bizim uluslararası alanda da hak ettiği yeri almamız gerekiyor ve yeni bir vizyon ortaya koyduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçilmesiyle e, egemen eşitlik temelinde uluslararası eşit statüyü talep ettiğimiz bir pozisyonumuz var. Ve bu da artık bütün bu gelişen müzakere süreçleri sonunda, ki ben de bulundum e, belli bir süre, tükettiğimizi düşünüyoruz federasyon sürecini. E, ama ana muhalefet de diyor ki bizim tek çıkış yolumuz federasyondur. Yani bu devleti yaşatmak değil. Yani bunun diğer bir okunuşu budur aslında.
Evet.
Tek alternatif federasyon dediğinizde siz iradenizi Rum tarafının iradesine bağlıyorsunuz demektir. E, federasyon da biliyorsunuz tek taraflı olmaz. Gücü paylaşmanız lazım. E, Rum tarafının da bizimle bu adanın yönetimini ve ada etrafındaki zenginliği paylaşmak gibi bir niyeti yok. O zaman zaten o federasyon kapısı tamamen kapanıyor. Ama tek alternatif politikasını da güttüğünüz müddetçe Rum tarafının ekmeğine yağ ve bal sürersiniz. Hristodulidis'e bir teşvik yaparsınız Hristodulidis'e. O da o teşviği alır, o gazı alır, gider Avrupa Birliği'ne der ki ey Avrupa Birliği, ben bundan sonra senin Kıbrıs müzakerelerine taraf olmak taraf olmanı istiyorum der. Ki bunu yaptı. Şimdi biz B M gözetiminde görüşülecek diyoruz eğer müzakereler başlarsa ve bu pozisyonumuzu kabul ederlerse otururuz iki eşit taraf olarak, biz masadan kaçmıyoruz. Otururuz iki eşit taraf olarak müzakerelere başlarız. Ama siz ana muhalefet olarak bu pozisyonunuzu güttüğünüz müddetçe Güney Kıbrıs Rum yönetimi de o konfor alanından çıkmayacak. Kesinlikle çıkmayacak. Zaten Avrupa Birliği dünden razı o konfor alanlarını bozmamaya. Biz de geçen hafta meclis heyeti olarak gittik ve dedik ki Avrupa Birliği'ne siz taraf olamazsınız. Siz bizi bir kere iki bin dört yılında büyük bir hayal kırıklığına uğrattınız. Bir yanlış yaptınız ve iki bin dörtten geçen bu süre zarfında da yanlış yapmaya devam ediyorsunuz Kıbrıs Türk halkına karşı. Ben evet diyeceğim, Rum hayır diyecek. Sen Rum'u Avrupa Birliği'ne alacaksın. Ondan sonra Kıbrıs Türk halkının seçmiş olduğu vekillere Avrupa Parlamentosu'nda hiçbir şekilde konuşma hakkı vermeyeceksin. Oy hakkı vermeyeceksin. Doğrudan ticaret sözü vereceksin. Bunu tutmayacaksın.
İzolasyonları, ambargoları da Kıbrıs Türk halkına uygulamaya devam edeceksin. Dönemin B M Genel Sekreteri Kofi Annan'ın raporlarına rağmen ne demişti Kofi Annan? Kıbrıs Rum yönetimi bu adanın yönetimini ve zenginliği Kıbrıs Türk halkıyla paylaşmaya hazır değil demişti.
Evet.
Hala daha hazır olmadığını zaten anlıyoruz. E şimdi bu kadar taraf olan Avrupa Birliği'ni siz e, müzakerelere taraf yapmanızı kabul edemeyiz biz. Şimdi e, Cumhuriyetçi Türk Partisi işte beş maddelik bir yol haritası yayınladı. İşte AKEL'le büyük oranda benzeşen işte tek alternatifi yine federasyon olarak öngörüyor. Avrupa Birliği'nin bir ad hoc, yani bir özel komite kurmasını talep ediyor. E bunları bizim zaten kabul etmemiz mümkün değil. Müzakerelerinin de önünü açacak yöntemleri değil bunlar. Müzakerelerin önünü açılması isteniyorsa bizim ortaya koymuş olduğumuz makul ve müktesep bir hakkımız olan egemenliğimizin kabul edilmesi lazım. Bakın müktesep bir hak.
Evet.
Yani kazanılmış bir hak diyorum. Neden? Çünkü altmış Cumhuriyeti'ni bile örnek alacak olursak iki tane egemen taraf vardı. Biz kurucu ortağıyız. Daha sonra Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından silah zoruyla atılan bir halkız, bir yönetimiz. Dolayısıyla o gün bugündür de kendi mücadelemizi vermeye devam ediyoruz. E bütün bu süreçte de Avrupa Birliği'nden ben tarafsız olmasını beklemiyorum ve bunu yüzlerine söyledik. Orada birçok Avrupa Birliği'nden milletvekiliyle görüştük, diplomatla görüştük, e, Borrell'in ekibiyle görüştük e, ve bütün bunları da teker teker söyledik.
Evet.
Ha biz Avrupa Birliği'ne ziyaretlere devam edeceğiz, lobi çalışmalarına devam edeceğiz. Orada ciddi bir konferans hazırlığımız var parlamento içerisinde, e, enerji konusunda. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Yani hem Türk devletleri elde etmiş olduğumuz bu üyelik, gözlemci üyelik e, vasıtasıyla sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Hem doğuyla hem de batıyla e, ilişkilerimizi devam ettireceğiz. Haklı davamızı oralarda seslendirmeye devam edeceğiz.
Evet. Süremizi kısıtlı kullanalım. Biraz, yani kısıtlı süremiz kaldı, verimli kullanalım açısından. Birazcık tekrar içe dönmek isterim. Yani bu konuda söylemek istediğim bir şey varsa. Yani yirmi Temmuz'da ya da Kıbrıs konusunda verilecek mesajlarla ilgili çok sayıda soru var ama birazcık iç, iç daha, yani içeride de pek çok e, konu var. E, Türkiye'yle imzalanan yani protokolün Sayın Cevdet Yılmaz yani uygulama aşamasına geldik diye bir ifadesi var. Tabii bundan sonra bizim atmamız gereken yine kendi iç mevzuatımızla ilgili adımlar var. E, başında da söyledik e, yani e, meclisi, komitelerin çalışma alanları içerisinde meclis şu anda on üçünde galiba olağanüstü toplanacak herhalde meclis e, Sayın Sami Özuslu'nun hayırlı olsun aday e, kazanmasıyla olağanüstü toplanacak.
Evet, evet. Hayırlı olsun bu arada yeni.
E, <clears throat> Çok kısa sorayım çünkü başka bir soruya geçeyim. Bir kabine değişikliği kısa süre içerisinde bekler misiniz? Ya da bir kabine değişikliği Sayın Başbakan'ın takdiri elbette ama e, böyle bir bir şey, bir öngörünüz var mıdır efendim?
Cevabı aslında sorunuzun içinde <laughs> Sayın Başbakan'ın takdiridir kabine değişikliği.
Evet. Takdiridir.
E, dolayısıyla şu an için e, tabii e, hükümet kuruldu kurulalı bu kabine değişikliği e, sohbeti var. E, hep böyle ara ara gündeme gelir. E, yani bizim duyduğumuz, bildiğimiz somut bir adım yok bu konuda.
Evet. Yani çünkü böyle bir duyum var ki sanki on üçünde olağanüstü toplanacaksa meclis belki de onun orada okunması için belki de olur diye bir iddia var, onu sormaya çalıştım ama e, görelim tabii ki Ünal Üstel hükümeti sonuçta Sayın Başbakan takdiri bu. E, o, izleyip göreceğiz. Şimdi meclis içerisinde e, tabii bir geçtiğimiz günlerde e, siz de hatırlattınız ama yani imar planıyla ilgili bir takım tartışmalar var diye biliyorum ben. E, tabii imar yasası, bak ben de planı kaldı aklımda. İmar yasasıyla ilgili bir takım meclis komitesinde var. E bunu sizi bulmuşken bulalım. Sizin sizin ait olduğu komitedir. Onu sormak isterim ben. Nedir oradaki gelen son çalışma Oğuzhan Bey?
Şimdi bizim imar yasamız seksen dokuz yılında yapılmış, elli beşe seksen dokuz sayılı imar yasası ve bugüne kadar e, hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış ender yasalardan biridir bu.
Evet.
E, gerçekten enteresan. Türkiye'de Rum tarafında, örneğin Rum, Rum tarafında tam yirmi dokuz kez imar yasaları tadilata uğramış.
Evet.
Çünkü imar yasası dediğiniz yasalar e, gelişen, değişen ekonomik ve sosyal e, hayatla uyumlu olmak zorundadır. E, e, hayat da durağan değil. Dolayısıyla biz e, bir şekilde ucundan bunun değişimi için e, düğmeye bastık. E, görüşmelerimiz de devam ediyor. E, çok değerli e, katkıları oluyor. E, Şehir Plancıları Odası'nın, Mimar Mühendisleri Odası'nın, Müteahhitler Birliği'nin, e, Belediyeler Birliği'nin, Yeşil Barış Hareketi'nin, e, onların da e, görüşlerini alıyoruz. Ve e, bir şekilde artık bunun e, söz sahibinin e, halk olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani yerel yönetimler olması gerektiğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın düğmeye baş, basmasıyla yerel yönetimler reformu gerçekleşti. Şu an e, gerek iktidar, gerek muhalefet, gerek bağımsız belediye başkanlarımızın hepsi aslında hallerinden memnun. Çünkü artık ellerinde yetki de var. Ee, ekonomik olarak da yavaş yavaş toparlanmaya başladılar. Ee, e, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde de imar yasaları ve imar planları yereldedir. Çünkü o bölgenin özelliklerini en iyi bilen yerel yönetimlerdir. Ha, ülkesel fizik planlar yine merkezde kalır. Ama imar planı dediğimiz veya alt ölçekli planlar dediğimiz planlar mutlaka e, yerinden yönetim ilkesi gözetilerek yapılmaktadır. E, bu düşünceyle Bakanlar Kurulu'ndan da benim komite başkanı olduğum Avrupa Birliği Uyum Yasaları Komitesi'ne e, geldi. Tabii ki burada şeffaflık da çok önemlidir. Biz şu an yapmakta olduğumuz çalışmada e, imar planı yapma sürecindeki tüm aşamaların e, internetten yayınlanması konusunda da bir madde ekledik. E, çünkü yerinden ilke, yönetim ilkesi aynı zamanda da şeffaflık ilkesi de içine girecek şekilde bir düzenleme yaptık. Ve e, tabii e, burada şehir planlama dairesinin yapısından da bahsetmek isterim.
Hmm.
Şu an e, içerisinde e, yanlış hatırlamıyorsun dokuz tane e, planlama uzmanı kaldı. Yani şehir planlama odasına kayıtlı uzman kaldı ve artık bu dokuz kişiyle on sekiz belediyenin, bütün adanın yani imar planlarını yapma konusunda da e, ciddi sıkıntılar yaşandığını gördük. Örneğin seksen dokuz yılında geçen bu imar yasası, ilk bizim imar planımız iki bin on altı yılında geçmiş. Düşünebiliyor musunuz bu kadar zamandır? Ve bu geçen süre zarfında biz maalesef Girne'de o on katlı binaları gördük. Yasa der ki şehir planlama dairesi imar planı yapmak zorundadır.
Evet.
Ama siz on yedi senede on yedi seneden sonra imar planlarını yapmaya başlamışsınız. Ki o zamana kadar da işte İskele'nin durumu ortaya çıkmış. E, Girne bu halini almış. Dolayısıyla bizim bu duruma el atmamız gerekiyordu. Çünkü bu yapı sürdürülebilir değil.
Evet.
E, bizim ciddi imar planlarına ihtiyacımız var. Emirnamelere değil. İmar planlarına ve halkın katılımıyla ve yetkinin de yerelde olacağı bir sistem öngörüyoruz ve şehir planlama dairesinin de bu mevcut beşeri yapısının mümkün olmadığını, dolayısıyla da onların önünü açacak, işte gerekirse sözleşmeli, yine teknik uzman kişi olma, olmak kaydıyla sözleşmeli personel al, alabilmeleri yönünde e, o anlamda da onların önünü açacak düzenleme yapmak durumundayız. E, kafamızdaki budur.
Son sorum yine hukuki, yani sizin meslek alanınızla ilgili bir durum. Birazcık içte, U B P içi bir durum ama güncel olarak sormak isterim. Ee, e, Ulusal Birlik Partisi tüzüğünün modernize edilmesiyle ilgili bir süredir önemli bir çalışma yürütülüyor. Siz de hukukçu kimliğinize önemli katkınız var burada. E, güncel bilgi alabilir miyiz efendim? Nedir bununla ilgili? Ulusal Birlik Partisi ne zaman bir tüzük kurultayına gider, gidebilir, gidecek? Ne diyebiliriz?
E, bizim en son yetkili kurullarda konuştuğumuz Temmuz ayı içerisinde bu tüzük kurultayını yapmak hedefindeyiz. E, bunun e, taslağını parti meclisinde tartıştık, grupta tartıştık. Yeni gelen görüşler uyarınca e, ufak tefek tadilatlar e, yapacağız şimdi. İstiyoruz ki tam bir uzlaşı olsun. Yani Ulusal Birlik Partisi'nde her zaman çok kolay değildir tam uzlaşıyı sağlamak ama bu tüzükte tam bir uzlaşıyla e, Bu e, tüzük kurultayını yapmak istiyorsunuz, istiyoruz. Biliyorsunuz tüzük değiştirmek üyenin onayını gerektirir. Dolayısıyla bütün üyemizin onayına sunacağız.
Mutlaka.
Hedefimiz de Temmuz ayı içerisinde.
Temmuz ayı içerisinde. Ee, bir de yine son, yine bu, bu kez e, meclis biraz dağınık gidiyorum, kusura bakmayın ama aklıma gelirse kısa kısa sormak isterim. Karma oy kaldırılmasıyla ilgili bir e, bir kesin bir durum var benim anladığım kadarıyla. Ekim'de yani e, yeni yasama dönemiyle birlikte. E, sizin e, yani hem hukukçu kimliğinizde hem genel sekreter olarak karma oyla ilgili e, yeni dönemde meclisin yeni açıldığından sonra sanırım bu önemli bir mesaj oluşturacak diye düşünüyorum. Ne söylemek istersiniz bu konuda?
E, bununla ilgili öneriyi zaten ben sundum.
Evet.
Şahsen sundum. E, dolayısıyla ben karma oyun kalkması taraftarıyım. Geçen gün zaten e, Y S K Başkanı Sayın e, Şefik de, Narin Hanım da açıkladı.
Narin Hanım, evet.
Hani ben bile sırasında zorlanırım dedi çarşaf listede oy kullanılması konusunda. E, biz halkımızın iradesi, herkesin bir gönlünde yatan bir parti vardır. Partisine mührünü vurur. Yine partisi içerisinde tercihini yapar. Onu kaldır, kaldırmıyoruz e, bu yasa önerisiyle. Dolayısıyla bu karma oyun e, kalkması gerekiyor. Çünkü her seçimde yüzde ona yakın bir oy yandı. Bu çok ciddi bir rakamdır.
Evet.
E, kolay değil böyle bir çarşaf listede oy kullanmak. Dolayısıyla irademiz bu yönde. Meclis de takdir ederse e, yasa tasarısı şu an komiteye gelebilecek aşamadadır.
Önemli bu. Önemli bu. Başa dönelim de öyle bitirelim. Ee, bu seçimde seçmenin yani siyasete verdiği mesajı, yani az katılımı bir e, demokratik tepki olarak mı görürsünüz? Yoksa birazcık umursamazlık, yani vatandaş çok mu ciddiye almadı bu seçimi diye görürsünüz? İkisi çok farklı şeydir diye düşünüyorum ben.
Tabii elli vekilin yarattığı sinerjiyle veya on sekiz belediye başkan adayı ve meclis üyelerinin yarattığı sinerjiyle bir vekilin yarattığı sinerji aynı olmadı.
Evet.
Biz de bu konuda biraz tecrübesiz kaldık, düşünemedik. Ee, ada genelinde bu seçimi yapmakla e, o sinerji tabii ki sandığa yansımadı. E, son güne kadar seçim olacağını bile bilmeyenler vardı. E, ki küçük bir ülkeyiz deriz ama halkın ilgisini seçmek demek ki o kadar e, kolay olmuyor.
Hı.
E, bundan dolayı da bir e, katılım noksanlığı oldu. E, hem e, bilmeme hem ilgi göstermeme e, hem de biraz demin söylediğim gibi artık bu seçimlerden bıkkınlık. Yani parlamento seçimleri hemen ardından yerel seçim. E, artık umut ediyoruz ki öyle de olmalıdır. En erken seçim iki bin yirmi beş Cumhurbaşkanlığı seçimi, iki bin yirmi altı yerel seçimler, iki bin yirmi yedi parlamento seçimleri. Takvimi bu şekilde öngörüyoruz.
Peki. Hayırlı olsun. Ee, kolay gelsin sizlere. Hiç eklemek istediğiniz bir şey var mı Oğuzhan Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ee, verimli bir yayın oldu diye düşünüyorum. Yine siz burada görmek isteriz. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Ulusal Birlik Partisi'nde genel sekreter yapmak kolay değil. <laughs> Gerçekten e, başarılar dileriz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Sağ olun efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Değerli izleyenler, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri Sayın Oğuzhan Hasipoğlu ile e, haftaya başladık. Tabii aslında konuşacak çok konu var. E, özet, özet geçtik. Çünkü çok e, hassas bir süreç tabii ki. Yani siyasetin böylesi dönemlerde elbette e, konuşmak ya da işte yorumlamak çok kolay bir süreç değil. Hele hele Ulusal Birlik Partisi gibi, yani şu anda Ulusal Partisi ikinci bir adam, ikinci adam olmak da çok zor. Ee, ülke genelinde her tarafta örgütsel bir yapı, her her köşeden bir e, kimilerine göre sonuç beklentileri, sandık analizleri falan filan pek çok nokta. Kolay gelsin. Ee, gerçekten kolay değil ama Oğuzhan Bey'i yeniden burada görmek isteriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.